Ay arkadaşlar, 5. bölümü en fazla izlemişsiniz. Onun için tekrardan size şarkı söyleyeceğiz. Evet arkadaşlar. O zaman hadi telefonlarımızı açalım. Oha, bildirim yağmuru yağıyor. Neyse hadi. Şimdi ne diyeceğiz? Şimdi İngilizce bir şarkı. Aga hana.
Elim burnuma girdi de burnu dersim girdi. Haydi gidelim.
Acaba hangi şarkıyı söylesek? Baby got hatchin and bitchin the bar and the shit. Look at the on on that in them baby got chip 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 chip. Baby got chip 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 chip. Neyse. Şimdi arkadaşlar, eğer bu videoya bu sefer 500 like gelmiş. Aa, kaçıncı videoyu da hatırlamıyorum ama ona 500 like gelmiş. Buna 1000 like gelirse size istediğiniz şarkıyı en çok like alan yorumdaki şarkıyı söyleyeceğiz. Türkçe, İngilizce herhangi bir şey fark etmez. Evet arkadaşlar. Onun için abone olmayı, like atmayı, bir de 1000 like atmayı, bir de yoruma istediğiniz şarkıyı yazmayı sakın ama sakın unutmayın. Görüşürüz.
Hayır, zehirli çekirdek
Zaten biraz sonra akşam olacak kanka.
Şuraya film koyalım istiyorum.
Hadi hadi oynayalım.
Herkesin.
Git al şarjı 62. Hah. Kanka hadi pijamamızı giyinelim.
Ben bana yardım edin de
Kanka sen de başladı. Sen de bir bir gelsen tamam. Gelme isteme. Kulaklıkları çıkartalım kaç gündür kulağımızda. Evet kanka ya.
Zehirli çekirdek oynayalım.
Hadi ben uyuyorum. Ben de uyuyacağım yani kanka. Akşam olur mu acaba?
Ya İnanır oynamayacağız ya biz yiyelim.
Kızlar. Hadi uyumaya. Hadi anneleriniz uyudu. Akşam da oldu zaten.
Hadi çabuk çekirdek.
Hadi ya. İndir.
İndir indir. Ama oynamayalım niye? Ya. O zaman herkes koltuktan çekirdeğini.
Telefonun yavaş mı? Depolama alanı mı doldu? 8 süper birkaç dokunuşla kopya
Sana.
12 saat sonra.
Gözlerinizi kapayın, gözlerinizi kapayın. Bu çamaşır mı sana taşa başa ikincisi? İlayda niye oynamıyorsun?
Hadi uyuma.
İstemiyorsan isteme, o zaman sil. Silemiyorum.
Hayatım hadi uyan.
Hadi kıyafetlerinizi giyin.
Neyse boşuna yiyelim.
Tanta senden alabilir miyim bir tane kıyafet? Aa tabii Tanta. Kanka bana senden lan, ben de senden alacağım. Ne sorunu kanka, tabii ki de giyin ya. Ev senin evin, istediğin kıyafeti giyinebilirsin. Tamam kankiş.
Benimle konuşuyorsun.
Ben bunu giyineceğim kanka. Ben de şunu giyineceğim.
Allah bak yukarıyla maşallah.
Sen Ben de bu sefer kirli olanı giyineceğim. Tamam, ben de bunu giyineceğim. En iyisi ben de bunu giyineyim. İyi, bugün nereye?
Ya.
Aşağıya kahvaltı etmeye tabii ki.
Ay, çiçekten bir TikTok'ta dönüyor. Asla.
Anne baba beni bekleyin. Asansörde konuşuyorlardı. Kanka düğün çok güzeldi. Örneğin beni de şaşırttı kanka.
Eren telefonları değiştirelim. Sen sadece film izliyorsun.
Tamam kanka, neyse hadi.
Ben çocuk oynayacağım.
Diğer evime gideceğiz, diğer evime.
Tamam.
Arkadaşlar bu reklamdır şimdi arkadaşlar.
Ekran kaydedici var mı sende? Evet. Ama sizde
Arkadaşlar bir sürü izlenme alıyor.
İndir indir.
Lütfen abone olup like atmayı da unutmayın. Ve arkadaşlar bu videoya biraz fazla like istiyorum. Arkadaşlar bu video da biraz kısa olacak. 12 dakikalık olacak. Kusuruma bakmayın. Özür dilerim şimdi. Ya zaten video da görünüyor. Neyse.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sadece oynayacağız. Yani şimdiden telefonu gezmeye başlıyorum.
Kanka çok teşekkür ederim. Kızlar gelsin çadıra istersen.
Elanur bak, kendi villalı evime giriyorum. Arkadaşlar benim villalı evim var.
Gelin kahvaltıyı biz hazırlayacağız kocamla.
Her şeyi satın aldım koca bocada değil mi Ela?
Siz de
Hı.
çocukların yanında kalın lütfen.
Bu benim telefonum değil, kız kardeşimin telefonu. Yani ne diyeyim? Hadi arkadaşlar.
Hadi hadi. Şöyle sanki herkese.
Aleyna oyun. Hayır Elanur'un. Oynuyorum Elanur oynuyor diye.
<laughs> Ay kanka.
Çavuş oynasaydı.
Az kalsın yiyordu.
Ne oldu? Ders çalışıyordum. Bir çay kahve hiçbir şey yapmıyorum ya. Ders çalışıyorum diyorum. Ders sonra ne çalışırsın kızım? Çalışıp ne yapacaksın acaba?
Kızlar gelin, asansör geldiğine göre anneniz babanız sizi çağırıyordu.
Yapacağım senin oğlum odasından bile çıkmıyor.
Mine.
Erkeklerle karıştırıyor öyle mi? Onlar erkek.
Ay hayatım, beni unutacaktın ya. Aleyna, senin kızının adı ne? Kızının adı.
Dedim ya.
Ay Osman, bizim alt komşu Ayşe var ya, kocasını aldatıyormuş.
Ya nereye gitsem Toca Boça'da? Toca Boça'da her yere gitmişim.
Şaşırınca poşetler yere atılır.
Ya da hangi F O?
Dur gözünü seveyim. Tutarken bırakılır
Hangi F O?
Benim.
poşetler. Genelde böyle olur yani. Sen hiç şaşırmadın mı poşetleri elinde taşımak?
Ben hiç öyle olduğunu düşünmüyorum da Osman. Neyse.
Öyle düşünmüyorsun. Gel sen 2 dakika tut poşetleri, ben sana şaşıracağım şimdi. Gel.
Ham ham ham. Ha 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 ha.
Alt komşu Ayşe ben
Ben telefonumdaki boş uygulamaların hepsini siliyorum.
Afiyet olsun herkese. Gezmeye gitmez miyiz? Tabii ki de gideriz kanka. Hadi hadi hadi, gir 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 gir. Doldur doldur.
Öğretmek için bana bunu söyledi değil mi? Öyle bir şey yok aslında. Beni şaşırtmaya çalıştı.
Ben hiç öyle şeylerle işim olmaz. Kesinlikle amacım sana bunun atıldığını ispatlamaktı. İçin rahat olsun yani.
Sen haklıymışsın. Poşetler atılıyormuş yani.
Evet. Tamam. Ben de bir şeye bakıp geleyim. Şu Ayşe bir çok... Su muazzam.
Abla! Hazine buldum.
Konser varmış bugün kankalar, gidelim mi?
Abla burası
Evet kanka, neden olmasın? Hayır, Luna Park'a gidelim ya da hadi.
Abla şu tuşa basıyorsun ya bak.
Oha.
Şurada hazine buldum.
Ya Fudron'u biz birinci olarak tamamladık biliyorum ya.
Taşa boş Aleyna.
Oha, geldik ya.
Vay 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 vay.
Kızım sen yalnız bırakın Pembeye bürünüyorlar.
Hoş geldin.
Sonra da bunu gömelim, kurtulalım. Tamam kızım, çıktım ben, hadi.
Kanka size gömeyim. Çok güzel böyle.
Çünkü sen de
Ama şimdi ne kanka ya?
Gördün mü? Babamın 20 senede koyduğunu ben 5 dakikada koydum.
Arkadaşlar ben evime gideceğim ve benim daha yapamam.
Bitti. Kanka sonunda başım döndü.
Maalesef yanlış yazmışım. Tam bir felaket. Bir sonraki siparişte bahşişi iki katına çıkarıyorum. Ballerina cappuccino. Ballerina cappuccino. Peki doğru yazmışlar mı? Yazmışlar balerina cappuccino. Büyük bahşişte 50 dolar. Tralalero tralala. Doğru yazarlarsa kahve bize tam 50 dolara patlayacak. İlk kısmı Bir ice latte alabilir miyim?
Bu ne?
Evet, doğru yazdılar. Starbucks
Baba Cindita. Ben film izleyeceğim le.
Neyse arkadaşlar, görüşürüz.
Yeter.